Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve kankamla <laughs> birlikte şey yapacağız. Makyaj yarışması yapacağız. Ama bence birbirimize bakmayalım.
Evet. Sen git bir, ben bir yerde yapayım. Bilmiyorum.
Evet. Şu an kankam makyajı olduğu için makyajını temizliyor. Ben de çok doğal bir insan olduğum için asla makyaj yapmam.
Göz altlarım siyah oldu mu?
Yok. Çok doğal bir insan olduğum için asla makyaj yapmam. Şüpheli. Neyse. Öyle yani. <laughs>
Benden çok sinirli var.
Evet, kankam inşallah bir gün makyajını silmeyi becerecek.
Zor.
Abi zor. Abi zor.
Normal şeyler.
Zor.
Buradan biraz sessiz olmamız lazım.
Evet. Şifresini öğrendim. Kulübe
Şifresini öğrendim.
1 1 1 1 1.
Tamam. 1 1'dir, 2 2'dir. Ben böyle ilerliyorum. Gerisi 1'dir.
Aha.
Anlamadım. Hadi başlayalım.
Neyle başlıyorsun canım kanka? Görünmüyoruz bir kat aşağı. İlk neyle başlıyorsun?
Bir saniye.
Hı. Video mu açtın?
Yok, galiba kapattım. Bilmiyorum. İlk ben neyle başlıyorum?
Ben de aldım. Sen ilk neyle başladığını göster, ben de
İlk yüzümü kremliyorum. Krem almadım. Sonra BB krem uyguluyorum. Sonra gözlere geçiyorum.
Çok fazla makyaj malzemesi var. Benim yok. Ben kontür yerine ne kullanacağım biliyor musun? Bence gayet kullanışlı.
Ben bu ürünü kullanıyorum. Silinmiş.
Bakayım. Yeni almamışım desem de.
2024 yılı.
Yok lan, sıçtım.
Neyse bundan var.
Yalan. Dolan.
İlk bununla ürün kullanıyorum ben.
Bilmiyorum ama ben de ilk başta kontür yapacağım. Kontürümü size göstermek istemiyorum. O yüzden ben kontür olarak şunu kullanıyorum.
Ben de far olarak bu fırça kullanıyorum.
Ayna. Heh.
Aa,
Ben başlayayım mı?
ne güzel, bunun bir sürü eşyası var ya.
Ben bu sefer daha böyle gün batımı rengi olarak şu ve şunu karıştıracağım.
Gün Nerene sürüyor?
Gözüme
Göz makyajıyla mı başlıyor?
göz makyajıyla başlıyorum ben.
Ben şöyle bir kontür yaptım kendime. Bu kontür bir bok olmadı.
Bakmadan çok zor oluyor.
Bu anlamadım. Güzel oldu. Oha güzel oldu ha. Güzel olmadı mı?
Oldu.
Neyse Allah'tan Yaren'le ilk defa bir şeyim uyuşuyor.
Oldu mu sence?
Ne? Ne bileyim kanka, sen ne yapmak istiyorsan onu yap. Beni hiç alakadar. Ayna olarak kullanıyor size. Haberiniz olsun.
Bulamadım evde aynamı. Belki de ablam çaldı.
Aha, kesin ara.
Çok yanlış anlaşılma.
Bir şey diyeceğim. Burada çok aydınlık görünüyor da burada niye bu kadar karanlık?
Biraz böyle renk vermesini istiyorum. Sıfır renk veriyor. Bak bilerek de pembe kullanıyorum.
Kanka biraz kahverenginden kullan.
Sıfır.
<laughs>
Kahverengi ben bronz olduğum için yakışmıyor. Ama
Ben ne yapacağım ha?
şunu da kullanabilirim kahve olarak. Çok tatlı oldu ya.
Ya
Oldu mu?
ben direkt makyaja geçiyorum bu arada, haberin olsun. Ben far olarak ne kullanıyorum? Far olarak bunu kullanacağım. Net abi net. Ben far olarak az önce kontür olarak kullandığım şeyi böyle daha güzel bir rengini kullanıyorum şu an.
Sessiz.
Çok mu sürdüm?
O bayağı sürdü. Bayağı pespembe olacak. Ama belki de yer yani, ne bileyim ben. Makyaj teknik öğretmeni miyim?
Abi ışık yok ya. Oldu mu?
Evet. Biraz dağıt. Ben hazırım sanırsan.
Ben hiçbir şey göremiyorum ki.
Ben de hazırım. O zaman yolla.
Tamam ya, pembe oldu biraz. Bence güzel oldu. Yani malum hayatımız belli.
Pembeyi kendime far paleti alacağım.
Sonra buna 500 TL verdim.
Evet.
Galiba.
Gerizekalı.
Şu Maybelline New York'un orta black.
Maybelline.
Maybelline New York. Çok komik olmuş. Ses niye geliyor lan? Sanki
Köpekler savaşıyor. Abi bu ne? Çok taştı.
çok mu, emin misin?
Evet.
Bence hiç taşmamış.
Ben siyah bir şey bulup şey çekeceğim.
Eyeliner.
Aynen.
Ben pembe çekerim bak. <laughs> Sürme çekmiş gözlerine.
Çok kötü oldu ya. Hiçbir bok görünmüyor ki. Şu da ışığını kapattı. Hiçbir şey algılamıyorsun. Arkadaşlar kusura bakmayın. 2 dakikalığına sizi ayna olarak kullanacağım.
2 dakikalık.
Abi hiçbir bok belli olmuyor ki.
Biraz sessiz mi olsa şimdi pompalıyla vurmaya gelecek hepsi. Eyeliner çekeceğim, emin miyiz?
Yes. Neyse.
Oyun saatleri oyun. Oldu mu?
<laughs> Güzel olmuş da sanki bir tarafı çok sürmüş. 2 dakika ben de bakayım lan. Hiçbir şey belli olmuyor burada. Abi hiçbir bok görünmüyor ki. Hiçbir bok görünmüyor. O ne lan?
Ben bronzer'a geçtim.
Browser? O ne? Kayıt yapıyor.
Kayıt kızları çağırdım partiye.
Bunlar gelmediler, bunlar gelmediler.
Neyse. Şimdi ben bunu kullanacağım şu rengi. Bir şey diyeyim mi? Bu da çok koyu oluyor bana. Yahu bronzer kullanmayın. Galiba dedikodu değil.
Biz bu arada binanın içindeyiz, <laughs> fark etmişsinizdir şu asansör arkadaşlar.
Oğlum çok mutsuz. Çok sürdüm.
Yok hayır tamam.
Ben biraz aklı başına giden bir insanım.
Yalan söyleme.
Ya sorma. Burnuma bir şey uygulamak istemiyorum.
Ya, öf. Bileydim ben de ıslak mendil alırdım ya.
Şimdi Beaulis'in allarını kullanacağım.
Üf. Ha, alma geç. Tabii senin şeyin olma.
Bekle.
Senin fırçan olduğu için sen rahatsın. Ben yarım saattir bunu yaymaya çalışıyorum.
Ay seninki sıvı diye de çok dağılmıyordur.
Acaba dünyada makyaj diye bir şey olmasaydı ne olurdu?
Yaren yaşayamaz. <laughs> Şaka şaka. Biraz allı körlüğü mü yaşadım, bana mı öyle geldi?
Yaşamamışsın.
Okey o zaman.
Evet. Oh. Ah.
Şimdi her kızın istediği parıldamak.
Ah. Ne güzel parıltısı da var. Bende o da yok. Ben bunu net 3 yıl kullanırım.
İyi parlıyor lan.
Keşke her şeyini alabilseydim ya. Her şeyini de almamış zaten. Evet, her şeyini almadı. Yalancı mı?
Ne? Ne?
Boşver. Saçımı boyayacağım.
Saçını. Kaşını sabitle onun yerine.
Saçım siyah olunca nasıl oluyormuş?
Sana hiç yakışmadı. Çünkü ben insanı kaç senedir arkadaşız?
6.
6 yıl.
Evet, biz buraya geldiğimizden beri arkadaşız.
İyi lan bence.
6 yıllık arkadaşta bence bu kadar küsüp barışmak fazla. Çok küstük çünkü biz.
Aa, benim bu şey maskaram çok pigmentli ya.
Selena Gomez dudağı yaptım kendime şu an. <laughs> Şişti.
Dudak kalemi de var, ne güzel.
Sonra
Salih abi maaşını al.
bu ne lan?
Salih abi maaşını alsın, gratis'e getireceğim.
Doktor verdi lan bunu.
Sevgilisine bir şeyler alıyor, bana almıyor.
Jelitix. Ne yaptın lan kaşına? Ne yaptın lan kaşına? Sipsiyah olmuş.
Kanka niye bu kadar korkuyorsun?
Korkunç. <gasps> Oğlum çok güzel olmuş.
Oldu.
Biraz daha sil.
Bir oldu mu?
Oldu.
Sonra da kanka ne yapak biliyor musun? Sil. Sonra da makyajlarımızı silip birbirimize makyaj yapak. Senin makyaj malzemenle ben sana yapacağım. Benim makyaj malzememle sen bana yapacaksın. Nasıl?
Geri silmeyek ya. O kadar zamanımızı verdik.
Ya kanka hadi ne olur.
Şimdi de boyayalım.
Kız makyajını bitiriyor, ben daha başlayamadım.
Sonra ben bitirdim lan. Sonra dudak yağımız. Sıra sende neydi?
Sonra ben de şu dudağıma minnak
Ben bunu YouTube'da gördüm. Uçuyor denildi. Uçmuyormuş.
uçuyor.
Uçmuyor. Uçuyor. Şu pigmentini vermesi. Uçuyor mu sence? Hani? Havaya uçuyor.
Öyle ufak bir dağıtım yapalım. Bence gayet tatlış bir dudak.
Uçuyor dediği şu arkadaşlar bakın. Şu var ya akan su.
Uçuyor ama sonuçta.
O uçmak değil. Hani yağ ya. Yağ olduğu için onun fırçayla şeye, fırçadan akışı. Pembe oldu lan.
Türkçe öğretmenim, makyaj öğretmenim oldu, bana makyajın ne olduğunu anlatıyor. İşlemez. Ben şunu sürmek istiyorum.
Oğlum sanki düğüne gidecek kıpkırmızı yaptım lan kendimi.
Aa! Ben bunu unuttum.
Bunu almam. Tadı kötü.
Tadına baktım.
Güzelmiş tadı. Ben Biraz daha süreceğim. Tadı güzel.
Direkt yala. Lan. Yaladı.
Bal mübarek.
Gerçek bal yemiyor.
Sen gerçek balı. Balı.
Balonu.
Biraz allık burnumun uçlarına süreceğim.
Biraz allıklarımın allıklar.
Biraz.
Biraz şüpheli. Gerçekten şüpheli ama.
Tamam. Çok az paralıyorum ya.
Çok az. Gerçekten şüpheli. Ben anlık körlüğü yaşadım.
Şu an ben ağlık körlüğü yaşadım.
Abi benim anlığım.
Abi ben değil diyorum. Ben yalan söylemem sana. Ben değil.
Ben herkese yalan söylerim, sana yalan söylemem.
Sana yalan söylemem. Kardeşim uyuyor bir de. Oğlum sen ne yaptın lan kendine?
Ben mılıç tuttum ya kendime. Biz şu an yukarı çıkmasaydık.
Köpeklere yem olmuştuk. Oğlum her yerim kırmızı olmuş şimdi.
Her yerim pembe oldu.
Arkadaşlar bu nasıl burundur ya? Gideceğim. Dur dur.
Selamünaleyküm. Bu arada kankamın montu Hulk kostümü, haberiniz olsun.
Yalanlar. Yalan bu arada.
Aa, çıktı.
En sevdiğim, en sevdiğim. Bakın kahverengi vermiyorsa bronzer'ı kullanacaksınız. Kaç saattir acaba makyaj yapıyoruz?
Hakkını helal et.
Hı?
Dokundum da biraz. Hakkını helal et.
Biliyoruz.
O bir şey oldu mu burnuma?
Ne yaptın lan?
Yok yok, pembeliğinden bahsetmiyorum, parlaklığı.
Çok az. Şaka lan şaka.
Bir dokunup kaçtı mı?
Çok az ya. Neyse boşver. Hakkımda. Aa dur, ben dudak son aşamama geçiyorum ben.
Ben daha burada kontür mü yapıyorum?
Üf, kontür azıcık. Ne oldu? Bir şey mi dedim? Asla. Değil mi? Şunu alayım. Lan gel. Şöyle kapağı yamulmuş bir kontür.
Sebebini ben çok iyi biliyorum.
Ne sebebini?
Onun öyle olma sebebini.
Ha evet.
Sana söyleyeyim mi?
Yok söyle.
<laughs> Bu şimdi reklamlar. Ondan burun yapacağım.
Tamam, kontürüm benim çünkü ne yapabilirim? Hello. Hello gençlik. I am ne olacak? Okey. Okey.
Galiba toz yaşıyorum.
Kankam her şeyi tozla yaptı. Ben de her şeyi sıvıyla yaptım. Aha, tozum buraya yüzüme kadar uçtu.
Bir şey olmaz.
Büyüyünce geçer.
Büyüyünce geçer.
Bence çok güzel oldu.
Kendi.
Oha, gerçekten güzel olmuş ama. Değil mi burnu? Değil mi burnu? Burnuma soruyorum sanki. Değil mi kanka, baksana bir.
Sen
Burnum gerçekten güzel olmuş. Yine gitti. Burnuma aşık oldum. Burnum benimle evlen. Ya burnum benimle evlenir misin?
Kankamla uğraşmayı çok severim.
Ne yaptığını merak ediyorsunuz. Az önce tozu iyice toza bandırıp benim yüzüme sıçrattı. Neyi kontür sürüyorum.
Kontür.
Öksürdüm.
Highlighter'ımı parçaladım ben. Sabitleyeceğim bir saniye. Sabitledim. Her şey bu kadar hızlı çözüm buluyorum da. Hayat konusunda bu kadar iyi çözüm bulamıyorum. Hiç parlamıyorum.
Kanka ben.
Biraz parlaklık verseydim bari.
Yeter daha. Yetti aa. Yine bir sen lan. Her bir de karşıma çıkıyorsun.
Her gün karşıma çıkıyorsun. Yeter lan. Tamam. Büyük akıllanmıştır o şimdi. Şimdi burnuma biraz... Oha.
<laughs>
Kimler? Bunu hiç dağıtmak istemiyorum. Evet, benim makyajım bitti böyle.
Allah ne güzel biz de çalıyoruz Yaren'in şeylerinden.
Bitti benim. Darısı Nisa'ya.
Abi. Hafif çalarak makyaj yap. Oha lan, benim çok makyajım çok güzel olmuş. Artık bitmiştir bence. Ben son dokunuşumu yapıyorum. Ya son dokunuşta lip gloss olmaz. Olmaz. Lip gloss'um da var. O da en çakmasında. <laughs> Çakma değil var. Flormar yazıyordu üstünde, çıkardım. Ay ay, o ne lan? Ay saçımmış.
Örümcek bacak.
Şunu bir arkadaşlara göstersene.
Neyse hadi 10, 9, 8, 7.
Şunu bir arkadaşlara göstersene.
Ben gösteremem ki.
Bak ters çevirme yeri var benim içinde. Saçıma bakar mısınız?
Saçını hiç toplama şeyi yoktur. Ya benim burnumdaki kaldı. Şimdi o yapışıp kalacak. Ay, yapışıp kaldı. Hadi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 5,5, 4, 4,5, 2, 3,5, 3, 3,5, 4, 2, 2,5, 3, ay 1, 1,5 yeter. 1, bitti. Hadi.
Evet. Makyajım bitti.
Yemin et.
Şimdi bekle, gösterim yapıyoruz. Benim makyajım böyle oldu. Benim makyajımı beğenenler bir yazsın. Kendine tutuş.
Ay.
Ay. <laughs>
Keşke kendime baksaydım.
Ha, ışık açılmış zaten. Yaren'i beğenen kanka, zaten benim ışığım var.
Tabii dur.
Oha kanka, sen çok parlıyorsun ama.
Yaren'i beğenenler de 2 yazsın.
Kanka sen bunu
Ben bir daha kendimi göstereyim. Kankamın çünkü 2 ışıklı. Kanka ne yapıyorsun kanka? Kanka çekil şunu. Kanka çek. Kanka heh. Kendine tut kendine. Ya öyle değil. <laughs> Ya ver.
Nasıl? Dur.
Lan bana değil kendine tut. Ya Yaren'i beğenenler 2 yazsın. Beni bir daha göster. Benim beğenenler de 1 yazsın.
Hiçbir yerini çekemedin ya.
Beni beğenenler de 1 yazsın. Görüşürüz. Ha bu arada kanalıma abone olup videomu beğenip like atmayı unutmayın.
Hiçbir yerin göstermiyorsun. Bir tane gösterdi.
Bye.